Herkese yeniden merhaba. Biliyorum çok çok bir uzun zaman oldu gene ama sonunda bu videoyu çekmeyi başarabiliyorum. Şöyle bahsetmek gerekirse eğer neden böyle bir video çektim, sonra tekrar geri aralıklara sardı. İlk önce onu bir kısacık size anlatayım. Ondan sonra bugün sizinle bana sorduğunuz, Instagram'da merak ettiğiniz soruları cevaplayacağım. Hakkımda merak ettiklerinizi ve sizinle birlikte gelişigüzel bir makyaj yapacağız. Makyajın şu an için bir adı yok. Ben de düşünüyorum. Şöyle oldu. Biliyorsunuz ben evlendim. Şehir değişikliği yaptım. Farklı bir şehre geldim ve buradaki düzeni oturtturmak ciddi anlamda benim çok zamanımı aldı. O yüzden böyle belirli aralıklar oldu. İşte işin içine iş girdi, sonra iş olmadı. Yani karışık bir dönem geçirdim. Şimdi hepsini sizinle beraber cevaplayacağım merak ettiklerinizle ilgili, Kadir'le merak ettiklerinizle ilgili ve bu sırada da makyaj yapacağız. O zaman hemen başlayalım. Şimdi ilk önce şu tacı bir takmakla başlamak istiyorum. Çünkü ben makyaj yaparken saçlarımın göz önüne gelmesinden nefret ediyorum. Hatta birazdan yüksek ihtimalle bunları da geri atacağım. <laughs> Ama atmadan önce bu şekilde devam edelim. Şimdi ilk sorudan başlıyorum. Bu arada soruları yazdım. Ne zaman evlendim? Neden hiç YouTube'a video yüklemedim? Bu konuyla ilgili. Hemen hemen 2 sene oluyor evleneli. Aslında gelişi güzel, böyle hızlı bir şey olmadı, yani evlilik olmadı. Burada kullandığım her şeyi alta yazacağım. Yani bayağı bir 2-3 sene bir flört dönemi oldu. İş zaten hani ondan sonra ciddiye binmeye başladı. Tanıştık ettik, daha sonra aileler işte tanıştı. Üstünden belirli bir zaman geçti ve biz evlenmeye karar verdik. Ve şöyle oldu, nikah yani düğün tarihinden hemen hemen 7-8 ay önce yaptık. Neden? Hemen sorduğunuz bir sorunun cevabını da burada vereyim. Bu da eşimin işi nedeniyle biraz erken yapmak zorunda kaldık. Söyleyeyim ki eşim memur, polis memuru ve bu yüzden onun şehir değiştirmesi gerekti. Bu şarkı dönemleri oluyor biliyorsunuz, farklı şehir tahinleri falan. O yüzden biz de bekar olunca daha farklı illere, evli olunca biraz daha farklı illere gönderim yapıyorlar. Biz de dedik ki hani nikah erken yapalım. Düğünde hiç hani bu durumu karıştırmayalım dedik. Ve sene önce 23 Mayıs'ta nikah oldu. Ardından Ekim ayında da düğün oldu. Bu dönemde yani tamamen tek başımaydım. Çünkü eşim Mardin'e gelmişti. İşi nedeniyle erken gelmek zorunda kaldı. Bu süreçte de Yalnız kaldım. <laughs> Bayağı bir süre yalnız kaldım ve bütün düğün telaşı, işte devamlı Ankara'dan Mardin'e gelme durumu, ev bakma durumu, işte bu çeyiz şeyleri, ev parçaları falan. Ciddi anlamda yoğun bir tempo geçirdim. İsterdim ki bunları YouTube'a da yüklemek ama olmadı. Her neyse böyle bir süreçten geçtim yani. Bayağı bir böyle karmaşık kargaşık bir durumdu. Ondan sonra işte düğün oldu ve ben Mardin'e, temelli de demeyeyim gerçi son bir senemiz kaldı ama Mardin'e yerleştim. Buraya geldim. Eşyalarım işte alındı. Hepsi buraya kargolandı falan filan. Ankara'yla bir süre irtibatımı kestim. Yani bu süreç böyle geçti. Mardin'de olmamın sebebi işi nedeniyle dediğim gibi buradayız. Ve bu şekilde bir süre daha devam edeceğim. Gelelim merak edilen ikinci soruya. Eşimle nasıl tanıştım? Yani daha doğrusu sizin tabirinizle Kadir'le nasıl tanıştım? Bu Instagram'da bana çok gelen bir soru ve ben yani aslında açıklamamak falan değil durum. Sadece hani bu da biraz karmaşık olduğu için hani çok fazla böyle şey yapmak istemedim açıkçası. Ben işte liseyi bitirdim. Birinci senemde üniversite olmadı ve ikinci senemde üniversiteye hazırlanmak için bir kursa yazıldım. Yani dershane demeyeyim çünkü dershane değildi. O süreçte de eşim daha işte yeni işine atandı ve benim gittiğim kursun çok yakınlarında bir bölgede çalışıyordu. Ve ben de her sabah otobüsten iniyorum ve kursa giderken o yerden geçiyorum. Şimdi Ankara'da olanlar bilir. Hatta orası şu an kapandı. Oradan geçiyorum ve eşim hani devamlı beni orada görüyor işte ama ben hiç yani sabah hani saat 6, 6.30'da evden, hatta 5.30'da evden çıkıyorum. Yüz göz şiş bir halde, sabah kahvaltı yapmamış bir halde. Beni görüyor falan filan, neyse. Eşim beni görüyor ve bir şekilde hani bana ulaşmak için elinden geleni yapıyor. Ondan sonra işte bizim sınıftan başka erkek arkadaşları işte sordutuyor falan filan fistan. Bizi bir şekilde bir kafede aynı ortamda bulunduruyor. Ama öyle bir şey oluyor ki biz daha sonra gerçekten ortak arkadaşlarımızın olduğunu anladık. Yani bu durum beni de bayağı daha sonra şaşırttı. Aslında tanıdığımız çok yakın arkadaşlarımız varmış ve hepimiz orada bulunduğumuzda daha bunu yeni fark ettik. Neyse öyle böyle işte o kafede toplandık, işte görüştük falan filan, sohbet muhabbet falan. Tabii bana başta hiçbir şey söylemiyor kesinlikle, işte ben seni gördüm, işte hani sana ulaşmak için bunu yaptım, bu ortamı kurdum falan, hiç öyle bir şeyden bahsetmiyor. Neyse biz arkadaş oluyoruz falan filan, işte aynı WhatsApp grubunda konuşuyoruz falan. Daha sonra bana işte normal kendi özelden yazıyor falan, tanışıyoruz. Ve biz öyle söyleyebilirim. Yani eşim bana uzun bir süre açılmadı ve ben yani başta çok çok iyi iki arkadaş olduk. Burada ilk önce Bence gözlerden başlayayım. Çok iyi iki arkadaş olduk ama o böyle bir türlü bana açılamıyor yani. Hani arkadaş böyle kanka ayakları falan devam ediyor. Neyse benim kursum bitti. Ben o kurstan ayrıldım. Eşim de iş yeri değişti. Farklı bir şeye geçti, birime geçti. Her neyse ondan sonra işte yavaş yavaş birbirimize açılmaya başladık. Ben de ondan hoşlanmaya başladım falan filan derken bu süreç böyle geçti ve biz bu şekilde tanıştık. Bu arada şu göz kapağımdaki morlukları kapatmak için şöyle gelişigüzel sürüyorum. Bu şekilde tanıştık ve dediğim gibi 2-3 senelik bir flört dönemi oldu. Ondan sonra da iş yavaş yavaş ciddiye binmeye başladı. İşte ben onun ailesiyle tanıştım, o benim ailemle tanıştı ve bu şekilde bir sürece girdik ve yani bu şekilde gelişti her şey. Gelelim 3. soruya. Okul işi ne oldu? Bildiğiniz gibi ben moda tasarımı okudum ama son senemi tamamlayamadığım için mezun olamadım. Bunun sebebi kesinlikle evliliğimle ilgili falan değil. Çünkü ben hani ondan çok çok önce zaten Kadir'i tanıdım. Pardon, çok çok daha sonra Kadir'i tanıdım. O süreçte ben YouTube'u da bıraktım, her şeyi bıraktım, bir ara yoktum. Hepiniz çok sordunuz. Şimdi gelelim bunun sebebine. Benim bunu ilk önce açıklamama sebebim, bilmiyorum yani açıklamak istemedim. Aslında bir yani şey yok. Hani açıklamama nasıl anlatılır bilmiyorum. Yani açıklamak istemedim. Bu konudan bahsetmek istemedim. Çünkü benim için çok hassas bir dönemdi. Bildiğiniz gibi ben tip 1 diyabetim. Yaklaşık 13-14 senedir tip 1 diyabetim ve insülin kullanıyorum. Yani bu duruma da olduğunca alıştım zaten çok şükür. Fakat tabii ki bazı şeyler o dönem benim için çok ters gitti. İşte birden sağlık sorunları, şekerden farklı sağlık sorunları çıktı. Yani bu konulara aslında çok da değinmek istemiyorum. Canınızı sıkmak da istemiyorum. Bayağı kötüydü ve ben bu dönemde tamamen her şeyi bıraktım. Ve siz bana genelde çok kızdınız. Dediniz ki Seda neden bıraktın? Çok takipçin olacaktı. İşte çok iyi yerlere gelebilirdin. Yani inanın çok iyi yerlere gelebilmeye geçin ben çok üzülerek bıraktım. Çünkü neredeyse hani ilk böyle Türkiye'de bu YouTuber olayları patladığında ben vardım. Beni eskiden takip edenler bilir. Çok da seviyordum yani. Ben bunu bir iş olarak değil bir hobi olarak görüyordum ama gerçekten bırakmak zorunda kaldım. Yani zorunda kaldım çünkü o şekilde ne kamera karşısına geçebilirdim ne sosyal medyada aktif olabilirdim. Çünkü hiç yani böyle şey değildim. Ondan sonra döndüğümde de tabii ki bayağı bir takipçi azalması oldu. İşte herkes takipten çıktı ama tabii ki bu yani beni çok da sarsmadı açıkçası. Çünkü tabii ki sağlık her şeyden daha önemli. Yani YouTube'u bırakma sebebim buydu. Ondan sonra işte yavaş yavaş tam geri döndüm derken işin içine evlilik girdi ve olaylar biraz daha karmaşık hale geldi. Burada Anastasia Beverly Hills'in bu paletini kullanıyorum şu an. Umarım güzel bir makyaj ortaya çıkar.
Hemen geçelim isterseniz diğer soruya. Şimdi çok merak edilen bir soruya daha cevap veriyorum. Çok soruyorsunuz, çok soruyorsunuz. Instagram'da devamlı, devamlı, devamlı bu soru dönüyor çünkü. Bebek düşünüyor musun? Öncelikle şöyle bir durum söz konusu. Yani 2 sene oldu dediğim gibi ben evleneli ve çocuk şu an planlarımız arasında hiç yok. Bunun birçok sebebi ve birçok nedeni var aslında. Ama benim için en önemli olanı, yani bildiğiniz gibi ben şu an Mardin'deyim. Ailemden uzak bir şehirdeyim. Çok insanı tanımadığım bir şehirdeyim ve hemen hemen daha yeni yeni alıştığım bir şehirdeyim ve ben burada bir çocuğa bakabilecek cesareti kendimde bulamıyorum. Bu tabii ki hani bencillik falan olarak algılamasın. Burada birçok hamile arkadaşım var, çocuk bakan arkadaşım var ama ben kendimde o potansiyeli göremediğim için çocuk durumunu buradaki görevimiz bitene kadar erteledik. O yüzden çocuk, yani şu an için çocuk düşüncesi yok. Tabii ki isteriz ama Allah ne zaman nasip ederse büyük konuşmak da asla istemiyorum. Ama dediğim gibi şu an yani öyle bir durum söz konusu yok. Bakalım en kısa zamanda, yani umarım en sağlıklı, en hayırlı olacak zamanda gelir. Yani öyle söyleyebilirim. Biraz da bence makyaj sorularından devam edelim. Çünkü 3 soru da genelde böyle makyaj şeylerinden sorulmuş. Asla vazgeçemeyeceğim ürünlerden bahsedeyim size. Hani bu kendimle ilgili olan kısmı eğer atladıysa. Ben burada hani çok böyle aktif olamıyorum. Burada aktif olamamamın sebebi tabii ki burada arkadaşlarım var. Tabii ki dışarı çıkıyorum. Tabii ki geziyorum. Burada ben Mardin merkezdeyim ve Mardin'i gerçekten çok çok seviyorum. Bu da ayrı bir nokta. Fakat burada böyle çok aktif olabileceğim bir yer yok. Çünkü çalışmıyorum, evin içindeyim ve bu yüzden çok makyaj yapmıyorum. Ama yapacağım zaman benim için vazgeçilmez olan ürünler kesinlikle kaş ürünleri. Çünkü küçüklükten beri bende olan çok kötü bir huy var. Bilmiyorum Instagram'da fark ettiniz mi ama benim kaşlarım ne yaparsam yapayım her zaman biçimsiz. Çünkü 3 yaşından beri şu yüzük parmaklarımla devamlı kaşlarımı yoluyorum. Genelde stresli olduğum zamanlarda ve ben şu an 24 yaşındayım ve bunu asla atlatamadım. Ne yaparsam yapayım, ailem ne yaparsa yapsın, ben bu huyumdan hiçbir şekilde vazgeçemedim. O yüzden kaşlarım devamlı dökülüyor ve ben bu durumdan hiç hoşnut değilim. Çünkü benim yüz yapım çok geniş ve çok kalın bir yüz yapım var. O yüzden kaşlarımın ince olmasını hiç istemiyorum ama bu huyumdan da maalesef vazgeçemiyorum. İnanın her şeyi yaptım elimden gelen ama yok yani olmuyor. Olmayınca ben de vazgeçtim ve artık kendimi kaş ürünlerine <laughs> adapte ettim. Şöyle şuraya kuyruk bırakmak istiyorum.
Bu sebeple devamlı kaş ürünleri kullanıyorum ve kullandığım kaş ürünleri de Benefit'in bu kaş ürünleri. Bunlarla ilgili bir post Instagram'a bıraktım. Oradan takip edebilirsiniz, bulabilirsiniz. Çok seviyorum ve kaşlarımla devamlı oynadığım için de şöyle bir durum söz konusu. Kaşlarım çok fazla dökülüyor. Çünkü kıl köklerim o kadar zayıfladı ki birçok yağ kullandım. Hiçbiri işe yaramadı. O yüzden ürünleri kesinlikle vazgeçilmezlerim arasında ve böyle ara sıra kirpiklerimle de oynadığım için kirpik liftingi yaptırmak zorunda kaldım. Çünkü devamlı o adını unuttum. İşte kirpiklerime de kirpik lifting yaptırdım. Çünkü onlarla da oynayıp duruyorum devamlı, böyle düşük olduğu için kirpiklerim. Yani yüzümle ilgili gerçekten ciddi bir problemim var ve bu huyumdan küçüklüğümden beri hiçbir şekilde vazgeçemedim. Hatta eşim çok kızıyor, annem babam aynı şekilde ama işte bırakılmıyor maalesef. Yine kendimle ilgili birkaç soruya daha değinmek istiyorum. Nerelisin? Rus olduğunu söylemiştin. Annem mi Rus, babam mı Rus? Bunlarla ilgili bir <laughs> açıklama da yapayım. Gene herkesin gönlü bir rahat etsin. Öncelikle ben Rizeliyim. Babam Rizeli ama o da tamamen Rum göçmeni. Annem de yabancı olan bizde annem. Annemler zamanında işte Gürcistan'dan göçmüşler. Belarus, Beyaz Rusya'dan gelmişler ve annemin işte babasının bilmem bir şeyleri Rusmuş. Yani tamamen göçmenler ve o yüzden yarı kökende şey var. Yabancılık var. Ama babam dediğim gibi Rizeli, yani ki Rizelilerin genelde çoğu da zaten Rum göçmeni oluyor. Bunu da az çok biliyorsunuzdur. Burada kaşlara geçiyorum. Bu şekilde ve Karadenizliyim yani aslında. Öbür tarafı saymazsak Karadenizliyim. Geçiyorum diğer bir sizin için önemli olan ve çok sorulan bir soruya daha. Çalışıyor musun? Çalışmıyorsan neden çalışmıyorsun ve nasıl bu kadar devamlı alışveriş yapabiliyorsun? Bana çok kızıyorsunuz, çok alışveriş yapıyorsun falan filan diye ama şöyle bir durum söz konusu. Aslında çok alışveriş yapmaktan kastım indirimleri çok sık takip ediyorum ve bu indirim dönemlerinde yararlanmayı çok seviyorum. Neden çalışmıyorum konusuna geldiğinde, şimdi burada benim çalışabileceğim bir pozisyon yok. Yani benim işe girebileceğim bir nokta yok. O yüzden burada işe giremiyorum. Çünkü yani evet Mardin'i çok seviyorum, insanları mükemmel ama benim yaşadığım şehir ve bu şehir arasında çok fark var ve ben dediğim gibi yani insan böyle 2-3 senede alışamaz, yani farklı bir şehre gidip alışmak zaman alır. Bu yüzden işe girmeyi burada düşündüm, düşünmedim değil ama o iş olmadı. Anlaşamadık bir türlü ve ben buradayken işe girmekten vazgeçtim. Ama Ankara'ya döndüğümde evet çalışmayı düşünüyorum. Umarım yani Allah'tan bir şey çıkmazsa istiyorum. Ama dediğim gibi şu an çoğumuzun annesinin olduğu gibi ben de ev hanımıyım. <laughs> Bu şekilde.
Merak ettiğiniz bir soruya da cevap vermek istedim. Bu arada genelde kaç kilosun, işte boyun çok uzun duruyor, boyun kaç gibi sorular da çok geliyor, çok fazla geliyor. Söylüyorum ama story silindiğinde geri gidiyor, bu da kalıcı olsun. Boyum aslında hiç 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 uzun değil. Sanırım bacak boyum daha uzun olduğu için uzun çıkıyorum. Boyum net 1.65 yani sabit. Ne eksik ne fazla. Ve şu an güncel kilomda 56-57 civarı maalesef. Böyle birazcık kilo aldım. Devamlı evde durduğumdan ve devamlı yemek yediğimden. Diğer bir soru ise saçlarım boya mı? Saçlarım boya değil. Saçlarımı hiç boyatmadım. Genelde şu arka kısma böyle arada bir pembe yeşil attırıyorum ama saçlarım tamamen kendi rengi ve yaz geldiğinde açılıyor. Açılma sebebi de benim papatya suyu kullanmam. Yazın genelde tatile gittiğimde, gerçi bu sene kullanmadım. Papatya suyu kullanıyorum ve saçlarımın tonu bir tık açılıyor. Ve bu da bana yeterli oluyor. Merak edilen sorulardan bir tanesi, hiç estetik yaptırdım mı ve bu duruma olan bakışın nedir? Şimdi bu öncelikle şöyle bir şey. Tamamen kişiden kişiye değişebilecek bir şey. Evet, ihtiyaç duyarsam neden yaptırmayayım? Yaptırırım, hatta yaptırmak isterim. Burada hiçbir estetik yüzümde yok zaten, belli oluyor olmadığı da. Burun uzun, yüzü geniş. İstersem de ilk yaptıracağım şey, ama bu da estetik olarak ona giriyor herhalde. Pek bilmediğim için, bu konuda bilgim olmadığı için yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Ama üst dudağıma hafif bir dolgu isterim. Ama yani çok da önemli değil. Hani olmazsa olmaz bir şey değil. Ama yaptıranlar da dediğim gibi yani seviyorum. Çoğuna çok yakışıyor. Çoğu çok abartıyor. Ama dediğim gibi herkes istediğini yapabilir. Kendi vücudu, kendi bedeni. Benim için yani şu an öyle bir düşüncem yok ama dediğim gibi bir ara dudak dolgusu düşünüyordum, düşünmüyordum değil. Ama olmadı, o kaldı öyle. Daha sonra ben de daha basit bir işlem yaptırayım dedim. Kirpiklerimle de <laughs> çok oynadığım için. Ve kirpik lifting yaptırdım. Bu ikincisi hatta. Hemen hemen 3 ay gitti ve çok da memnun kaldım. En azından kirpiklerim dökülmüyor. Böyle rimel sürdüğünüzde çok çok güzel duruyor. Ben çok seviyorum. Yüze geçiyorum bu arada. Gelen bir diğer soru da şu an okuyor musun? Evet, şu an okuyorum. Açıktan halkla ilişkiler ve tanıtım okuyorum. Yani Eskişehir Üniversitesi oluyor sanırım. Anadolu Üniversitesi da. Bu arada son senemdeyim ve alttan 2 tane dersim var. Hem onu vermeye çalışıyorum ve mezun olmaya çalışıyorum. Ondan sonra da bakalım artık lisans falan fistan bir şeyler yapacağım. Yani evde çok da boş durmuyorum aslında ve bu sıra ehliyet kursuna yazıldım. Ona çalışıyorum. Yani benim için aslında evde otursam bile çok tempolu bir dönem.
Burada MAC'in Strobe kremini sürdüm ve gerçekten şu an çok çok beğendim. Ve yüzümdeki bu kızarıklıkların sebebi cildimi çok derinlemesine temizledim ve bu yüzden beyaz olduğum için kızardı. Şimdi MAC'in Face and Body'sini kullanacağım çünkü yüzüm şuradan baktığımda çok kızarık duruyor. Şu an ekranda nasıl duruyor bilmiyorum. Bunu sürerken de geçelim bir diğer soruya. Bir diğer soru da takip ettiğin YouTuber'lar ya da sevdiğin YouTuber'lar kim sorusuna. Şimdi şöyle ben ayırt edemiyorum çünkü hemen hemen herkesi takip ediyorum. Herkesin yaptığı işi çok seviyorum. Ama yani bilmiyorum, şimdi isim vermek ne kadar doğru olur onu da bilmiyorum açıkçası ama yani hemen hemen herkesi takip ediyorum çok severek ve hani ayrım yapmak istemiyorum. Ama benim için makyaj konusunda yani gerçekten işini doğru yapan biri diyorsanız bence Duygu Özaslan derim. Çünkü gerçekten makyaj konusunda her konuda kendini o kadar geliştirdi ki onun yaptığı makyajları falan çok beğeniyorum. Onun dışında Bebe'yi çok seviyorum. Onu da çok sık takip ediyorum. Yani dediğim gibi şu an hani böyle pat diye sorunca açıkçası aklıma gelmedi ama takip ettiğim, çok sevdiğim YouTuber'lar tabii ki var ve severek izliyorum, beğeniyorum. Yabancı olarak da çok fazla var. Hatta zaten ilk bu YouTube'a başladığımda Türkiye'de daha patlamadan önce genelde işte bu yabancı YouTuber'lar sayesinde zaten başladık bir şeylere. Şu an ayna o kadar tersimde duruyor ki. O yüzden çok güzel yapamıyorum. Diğer soru da Mardin'de arkadaşım var mı? Bu soruyu neden sorduğunuzu biliyorum. Çünkü evden dışarı pek çıkmıyorum. <laughs> Tek başıma evden dışarı pek çıkmadığım için tabii ki burada arkadaşlarım var. İş arkadaşlarımın eşi olsun, kendi tanıdığım arkadaşlarım, birçok takipçim var. Hepsini de çok seviyorum. Hepsiyle de devamlı buluşuyoruz ara sıra, işte akşam yemekleri olsun vakit buldukça. Çünkü onların çoğu öğretmen ve ben evde boş beleş oturduğum için benim çok vaktim oluyor ama onların çok vakti olmuyor. Ama vakit buldukça hep beraber toplanıyoruz, mutlaka bir şeyler yapıyoruz. Burada yüzümdeki bu kızarıklığı çok kapatmadı. O yüzden birazcık concealer geçmem gerektiğini düşünüyorum ben şu an. Mardin'deki görev süreniz dolduktan sonra hangi şehre gitmeyi düşünüyorsunuz? Şimdi şöyle bir şey var. Bu aslında birazcık kura işi. Yani siz istediğiniz yerlere size bir kağıt veriyorlar ve orada işte grup grup şeyler yazıyor. Şehirler yazıyor ve siz bunlar içinde sıralıyorsunuz ve kuraya giriyorsunuz. Neresi çıkarsa genelde o şekilde. Tabii ki niyetimizde ailemizin de olduğu yer var. Yani Ankara istiyoruz. Ama yani hiç belli değil. Belki daha farklı yerler olabilir. İzmir olsun falan. İstanbul gerçi pek düşüncemiz arasında yok. Ama bakalım yani o şekilde aslında çok sizlik bir şey yok yani. Siz sadece tercih yapıyorsunuz ve çıkan yere gitmek zorundasınız.
O yüzden bakalım, daha ortada net bir şey yok. Bu arada kaçırdığım bir soru daha var. Evlenme teklifi aldın mı? Evet, evlenme teklifi aldım. O da işte bu evliliğe karar verdiğimiz senesi oldu 14 Şubat'ta. Hiç beklemediğim bir anda, evet evlilik kararı yavaş yavaş alıyorduk. Hani aileler tanışıyordu ama daha ortada net bir şey yoktu ve evlenme teklifi aldım. Hatta ben bunu Instagram'da da paylaştım. Şu an hala videosu duruyor. O şekilde böyle güzel eşimin arkadaşının kafesinde güzel bir evlilik teklifi aldım. Güzeldi, heyecanlıydı. O şekilde. Arandaki yaş farkı. Bizim aramızda 4 yaş var. Aynen, ben 24 yaşındayım. Eşim şu an 28 yaşında. 4 yaş var ve ben çok ideal buluyorum. Böyle yani tabii ki herkesin şeyine göre değişebilir. Bana kızabilirsiniz ama ben erkeğin birazcık büyük olma taraftarıyım. Hani aynı yaşta değil de böyle birkaç yaş daha büyük olma taraftarıyım. Yani niye bilmiyorum ama öyle düşünüyorum. Aramızda dediğim gibi 4 yaş var. Bir de bir soru daha vardı. Burç, benim burcum ikizler. Ben 23 Mayıs'ım ama ikizler burcu özelliğini hiç taşımıyorum. Beni tanıyan herkes öyle der. Gerçekten hiç taşımıyorum yani. Eşim de aslan. Aslanlarla zaten ben çok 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 iyi anlaşıyorum. Anlaşamadığım tek burç akrep. Bana akrepler kızacak ama anlaşamadığım tek burç. Gerçekten tek burç. Akrep, niye bilmiyorum. Yani yıldızımız hiçbir şekilde barışmıyor. Aslında ben çok anlamam böyle bu burç işlerinden falan ama maalesef pek anlaşamıyorum. Bu arada Instagram'da çok fazla aktifim. YouTube'a hani video böyle devamlı devamlı yükleyemesem de Instagram'da çok çok aktifim. Hemen şuralara böyle bir yerlere yazacağım. Bu arada bir home sayfam var biliyorsunuz. Evimle ilgili paylaştığım şeyler. Onları da yalnız fırçayı tutuşacaktım. Ama ben böyle tutunca sanki daha iyi sürdüğümü anlıyorum. Her neyse. Instagram'da dediğim gibi çok aktifim. Merak ettiğiniz sorular varsa oraya yazabilirsiniz. Beni takip edebilirsiniz. Ara sıra Instagram TV'ye giyim videoları paylaşıyorum. Son işlem olarak geçiyorum ruja ve son iki soru kaldı ama onları da genelde anlattığım şeylerin içinde zaten size anlattım. Onun dışında merak ettiğim sorular olursa dediğim gibi Instagram'da soru cevap videoları falan oluyor ve orada yapıyorum ama ben böyle bir soru cevap videosunun gerektiğini düşündüm. Çünkü çok soruyorsunuz ve haklısınız. Beni çok çok uzun zamandır aranızda takip edenler var, bunu biliyorum. Ve ben bu çoğu işte sağlık sorunu olsun, bu evlenme durumu, Mardin'e gelme durumu çok açıklayamadım. O yüzden böyle bir video çekmek istedim. Umarım hakkımda biraz olsun bilgi verebilmişimdir. En azından çok merak edilen soruları cevaplayabilmişimdir. Bu arada makyajım bitti ve fena olmadı bence.
Şunu da sıkarsak şöyle birazcık sabitlemek ve yüzümü nemlendirmek amaçlı. Bence güzel bir makyaj oldu. Hatta bence tacı takmalıyım. Evet, makyajım bu şekildeydi. Kullandığım bütün ürünlerin hepsinin ismini alt tarafa yazacağım. Hepsini oradan bulabilirsiniz. Instagram'da da devamlı dediğim gibi aktifim. Beni oradan takip edebilirsiniz. Artık elimden geldiğince daha sık video çekmeye çalışacağım ve yüklemeye çalışacağım. Bugün gerçekten çok fazla bir şekilde çenem düştü. Bunun da farkındayım. Merak ettiğiniz şeylere umarım cevap verebilmişimdir. Genelde çok çok sorulan sorulara cevap verdim. Onun dışında istediğiniz videolar varsa yorum olarak bırakabilirsiniz. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Sorularınız asla cevapsız kalmaz. Bu şekildeydi. Umarım beni özlemişsinizdir. Çünkü ben burayı çok özlediğimi anladım. Başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.